Esselamu Aleyküm. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Yine bir dersle beraberiz. Şimdi bu vesikayı okumaya çalışalım. Yukarıda da bir buyruldumuz var. Önce metni okuyalım. Ondan sonra buyrulduyu okuyacağız. Evet. Arzı bende i şu hemze bir miktar arkadaşlar budur ki. Bunlar, bu elkaplar sıkça kullanılıyor arkadaşlar. Lütfen bunların imlasını iyice dikkat edelim imlasına lütfen. Hala, evet hala arzı bende bir miktar budur ki hala eflakda, evet eflakta meks üzere olan, evet Çakı Mihail, evet Çakı Mihail yani arkadaşlar Mihail generalin, general yani generalin tayinat behası içun, behası çun. Yani içinler genelde böyle çün diye yazılıyor arkadaşlar. Behası çun. Ayrı yazılmıyor. Eflak cizyesi, eflak şu kaf harfi arkadaşlar. Eflak derken eflak cizyesi malından takas olmak. Şurada üzre yazıyor arkadaşlar. Üzre. Üzrenin kendine has bir imla kalıbı var. Şu şekilde yazılıyor. Üzre. Eflak voyvodası. Eflak voyvodası tarafından, evet tarafından dedik arkadaşlar. Yevmiye yani günlük, yevmiye günlük üçer yüz sağ akçe, evet günlük üçer yüz sağ akçe verilmek, evet verilmek için. Bu sağ akçe yani tam manasında arkadaşlar, tam bir akçe manasında, yoksa sağ sol akçe diye bir ifade yok. Orada kıymetini belirtmek için tam akçe büyüklüğünü, ehemmiyetini vurgulamak için arkadaşlar verilmek için emri şerif. Evet, emri şerif Burada ne yazıyor arkadaşlar? Virildiği. Virildiği. İmlaya dikkat edin. Vav harfi, R harfi, ondan sonra şöyle yukarı gelmiş lam harfi arkadaşlar. Verildiği. Derkenar. Dal, ra, derkenar arkadaşlar. Olmuştur. Evet, derkenar olmuştur. Mukaddema. Evet, mukaddema verilen, yani daha evvel verilen fermanın tahriri için. Tahriri için elif harfi biliyorsunuz. Normalde birleşmez ama burada katip birleştirmiş arkadaşlar. Evet, için dedik. Ondan sonra Generali Mefsur. Generali Mesfur. Evet. Generali Mesfur arz ider. Arz ider yani eder. Malumu devletleri ta şuraya kadar inmiş arkadaşlar. Malumu devletleri. Devletleri imlasına dikkat edin. Devletleri. Evet, devletleri oldukta. Evet, oldukta. Oldukta. Devam ediyoruz. Derkenarda. Evet. Derkenarda mastur. Evet. Mastur tayinat behasını ferman olunduğu. Evet, ferman olunduğu. Yine burada üzre yazıyor. Ferman olunduğu üzre. Yine Generali Mesfur. Yani adı geçen o general, Generali Mesfur tarafından eda eylemesi için. Evet, eda eylemesi için hala Eflak Voyvodası. Evet, Voyvoda ile S eki arkadaşlar iç içe girmiş. Voyvodası olan Nikolay, evet, Voyvoda'ya, Nikolay Voyvoda'ya hitaben, evet, hitaben emri şerif tahriri babında, burası babında artık sona gelmiş. Katip Nokta kullanmayı tercih etmemiş artık. Yani nasıl olsa bunlar okurlar demiş arkadaşlar. Babında burası da ferman. Evet, ferman devletlü saadetlü arkadaşlar burada. Saadetli sultanım hazretlerinindir yazıyor. Hazretlerinindir. Şu kısım arkadaşlar pençe diyoruz buraya. Pençe arkadaşlar. Şimdi belgemiz bu kadardı. Arzu ederseniz şu kısmı bir daha okuyalım. Ondan sonra şu yukarıda buyruldu kısmı var artık. Dedi ya işte ferman devletli saadetli sultanım hazretlerinin dedi. Bakalım ondan önce metni hızlı bir şekilde bir daha okuyalım. Daha sonra buyruldu kısmına da geçeriz. Evet, arzı bende ibi miktar budur ki hala Eflak'ta meks üzere olan Çaki Mihail General'in tayinat behası için Eflak cizyesi malından takas olmak üzere Eflak Voyvodası tarafından yevmiye 300 sağ akçe verilmek için emri şerif verildiği derkenar olmuştur. Mukaddema verilen fermanın, evet fermanın, şimdi hatamı anladım arkadaşlar. Herhalde yukarıda tahriri okumuştuk. Yanlış okumuşuz. Tecdidi olacak arkadaşlar. Evet, tecdidi. Yavaş okumanın da dezavantajları var arkadaşlar. Kelime kelime okuyunca. Fermanın tecdidi arkadaşlar. Tecdidi. Şu C olmazsa nokta yani tahrir okunabilir. Evet, tahriri değil arkadaşlar. Tecdidi. Yani hakikaten de ra gibi yazmış tecdidi için generali mesfur arzuhal eder ya da arzıhal daha doğrusu. Burada arzıhal ider. Malumu devletleri olduk da derkenarda mastur tayinat behasını, bu da derkenarda yazılı olan şeyler diyor. O bu sayfada değil arkadaşlar. Bu metnin devamı var. Bayağı bir sayfa. Ki zaten bu arkadaşlar bu vesika Bulgaristan'daki bulunan Osmanlı arşivi ile ilgili oradan temin edilmiş. Bana da bir arkadaşımız gönderdi. Evet, behasını ferman olduğu, ferman olunduğu, düzeltiyorum, ferman olunduğu üzere Generali Mesfur tarafına eda eylemesi için hala Eflak Voyvodası olan Nikolay Voyvoda'ya, evet, Nikolay Voyvoda'ya hitaben Emri Şerif tahriri babında ferman devletlü saadetlü sultanım hazretlerinindir. Evet, şurada da pençemiz var arkadaşlar. Pençe bir nevi imza mahiyetinde arkadaşlar. Eski dönemde elle parmak basarlarmış. Ellerini kana ya da mürekkebe batırırlarmış beş parmağını. Pençe zaten oradan geliyor. Ondan sonra mürekkebe yazıya o beş parmağını basarlarmış arkadaşlar. Daha sonra bu yazıya dönüşmüş pençe olarak. Şimdi şurada sah yazıyor arkadaşlar. Sah. Ondan sonra sah ne demek arkadaşlar? Sahihtir, doğrudur manasında bir ifade. Keza burada bir sah daha yazıyor. Yani bu çift sahlı arkadaşlar. Bazı metinlerde çift sah görebiliyoruz. Yani özellikle kalebentlerde mesela sıkça bunu görüyoruz. Mesela falanca kişi kalebent olmuştur. Yani kaleye hapsolmuştur. Ondan sonra işte çift sahlı
Merhaba. Merhaba.
Evet, kızım geldi. Hoş geldi. Evet arkadaşlar, Osmanlıca dersimize devam edelim. Kızım Zülal de şu an dersimizi canlı canlı takip ediyor.
<laughs>
Evet. Şimdi
Hayır. Zülal de senin dersini bozuyor. <laughs> Bozuyorum, bozuyorum.
Yok babacığım, bozmuyorsun.
Babam yanlış anlatıyor. <laughs> Babam yanlış anlatıyor.
Tamam, Zülal size doğrusunu öğretecek.
<laughs>
Büyüyünce, değil mi babacığım?
Şimdi <laughs> bu E, bu T, bu S.
Evet, şu an bir mücadele içerisindeyiz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde okuyorum burayı.
Merhaba.
Ondan sonra arkadaşlar.
Hayır, babam yanlış okuyor.
Evet, telhisi mucebince emri şerif tahrir olunmak buyruldu.
Talilili onun.
Evet, sah telhisi mucebince emri şerif tahrir olunmak buyruldu.
Hayır, babam yanlış okuyor.
Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Burada canlı yayında mücadele içerisindeyiz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.